Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Zula oynayacağız. Arkadaşlar e, hemen başlayalım. Ben şöyle
Rakip takımı yok et.
şöyle tam gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlıyorum şuradan. Ben şuradan skutumu çek çekeyim arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar videoyu e, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Adam çıkmıyor ki. Of, iyi öldürdü, iyi öldürdü. Bir taramak istiyorum. Şöyle bir tarayacağım. Kar doksan sekiz alayım ya da. Oha, adamlar çok iyi oynuyor. Bu arada daha fazla P C'den video gelmesini isterseniz yorumlara yazın. Şöyle sesini birazcık açalım. Çok fazla sesi var. Benim silah almam lazım arkadaşlar. Çünkü skutum çok kötü. Artı bile değil yani. Çıkayım. Of. O beni nasıl gördü ya? Şu bir olsa. Hop. O adamlar daha hızlı yapıyor ya. Oha. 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 Tarasam mı ya? Of. Çok kötü oynuyorlar. Ha, çok iyi oynuyorlar. Ah. Neredeyse sonuncuyum.
Keskin nişancı.
İki kişi kelle avcısı.
Of ya. Şu avukla bir taramak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Lütfen bir izin verin. Adam göremiyorum ki. İmkansız. Bir Scoot'la öldürmeye çalışalım mı? Of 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 çok kötü. Şurada bir yerde D S R var ya. M P T. Aha. Gel bakayım benim. Hani benim bu, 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 bu kadar sevdiğim silah yok. Aa, mermi bitti. Bir dakika dur, altı kill altı kill altı kill. Biz bunu on beş yaparız. Of. Allah, oha ya. Ben onlar bana tek atıyor. Kar doksan sekiz full on kill yapmam lazım, bir dakika. Şu an böyle gözüküyor mu? Of of. Ağzına vurayım ya. Neyse ben adamların silahıyla oynayacağım. Benim silahım çok kötü. Moda kotonda.
Maçı kazandın.
Kaç kilo bitirdik? yedi sekiz. Herhalde sekiz kilo bitti arkadaşlar. Şimdi bir e, çukurda oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çukurda devam ediyoruz. Of. Aa, bu ne lan? Adamlar bütün bombaları tutturdu. Neyse bir kille başladık. Tamam. Dakika bir. Kill bir. Diyerek oyunumuza devam ediyoruz. Adam bir oradan çıkıyor, bir oradan çıkıyor. Oy, bombaya bir kill. Allah be.
P doksan seçecek. Al içinde patlasın. Reynolds'un lafını çaldık ama. Aynen. Ah. Lan pi lan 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 lan. Ya neyse dur. Çatıdan gideyim. Oha lan herkes burada. Bizim şat atmamız yok mu? Dur tabancayla öldüreceğim. Oğlunu sıçayım senin. Of. Famas'a yukarı çıkacağım. Onun silahı güzel ya. Ağzına. Oraya bir bomba göndereceğim. Havada patladı ya. Ya kilimi çaldılar. Of. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Aşağıdan gideceğim birazcık. Burada adam vardı lan, yok. İyi. Ah! Ben famas alıp şuradan gideceğim. Şunda da bir lazer olsaydı güzel olurdu. Bak şimdi arkadaşlar size bir pusma yeri. Hop. Ağzına sıçayım seni. Dur geliyorum, ağzına sıçacağım seni.
Bizim bölgeden gelen var mı diye baktım da. Yokmuş. Oha ya, bu ne adamlar? Bakayım. Biz yeniliyoruz. Ben yedi kill almışım. Lan. Bizimkiler orada mı? Hı. Lan adam arkadan gelmiş ya. Onun ağzını edeceğim şimdi ben. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Bak bak bizimki almış. Oy, iyi silahı var adamın. Onun desene biraz dikkat çekiyor ama. İlerle. Dal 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 dal. Kal orada. Of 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 of, adamlar geliyor. Beyler çekilin. Beyler bombayı atamadım. Ya oğlum o kadar adam içinden beni öldürüyor ya. Bu arada videoya
Tam kafadan. İki kişi.
Noskop.
Maçı kaybettin.
Allah be. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenir, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir, ee, bu arada kendinize iyi bakın. Bu kadar. Hadi görüşürüz.